Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlere yüksek ping sorununu ufak da olsa çözen bir yöntemi açıklayacağım. Daha doğrusu göstereceğim. Bu 150 ping, hani 150-130 civarı ping alıyorsanız bunu 80, 60, 70 civarına çekecektir. %90 ihtimalle işe yarar arkadaşlar. %10'luk bir işe yaramama payı vardır. Hani öyle işe yaramazsa direkt videonun altına gelip küfürler yazmayın lütfen. Şimdi başlat R'ye basıyoruz arkadaşlar. Başlat tuşu CTRL'nin bir sağındaki tuş. Bilmeyenler için diyorum. Yanlış anlamayın. Basıyoruz. Karşımıza çalıştır geldi. Çalıştıra CMD yazarak görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamı basıyoruz. Karşımıza siyah bir ekran geliyor. Buraya direkt hiçbir şey, yani önüne slash falan koymadan ipconfig yazıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu yazıp enter'a basıyoruz. Karşımıza bir sürü şey geldi. Bu gelen şeylerin arasında Wireless LAN Adapter Wi-Fi. O kadar da fazla değil. Hemen bulabilirsiniz bunu. Onu buluyoruz arkadaşlar. Onun son satırında bir tane numara var. Bu sizde farklı olabilir. Yani her bilgisayarda farklı olabilir bu. Bende bu. Benim ezberimde var bu. Bunu hani siz de ezberleyin arkadaşlar. Çünkü ileride kullanacağız bunu. 30 saniye sonra. Benim ezberimde olduğu için kopyalamaya ihtiyaç duymuyorum arkadaşlar. Sonra yine hiçbir şey yazmadan, slash falan koymadan ping yazıyoruz arkadaşlar. Bir boşluk bırakıyoruz. Eksi T, eksi numaralardaki eksiyi kullanabilirsiniz. Tireyi de kullanabilirsiniz. Fark yapmaz. T, o deminki numarayı aynı şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Sizde farklı olabilir. Benimki buydu. Açtığımızda karşımıza böyle her saniye pinginizi düşürmeye çalışan bir hani program gibi bir şey çıkacak. Bunu oyuna girdiğinizde kapatmayın arkadaşlar. Kapatabilirsiniz ama tavsiyemdir kapatmayın. Hani pinginizi her saniye düşürür. Bir daha çıktığında tekrar düşürür. Daha iyi olur sizin için. Herhangi bir FPS düşüşü yaşamazsınız oyunda. Pinginiz 150 civarlarındaysa, o civar hani 150 110 o civarlardaysa 80'e 70'e hani rahatça oynayabileceğiniz seviyeye inecektir arkadaşlar. Bu benim ilk videomdu. Bu videoyu beğenerek, yorum yaparak ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Şimdiden iyi oyunlar dilerim. Kendinize iyi bakın.